Elazığ Sürsür Mahallesi'nde işletmesi bulunan bir şahsiyetim. İsmim Hülya Değirmenci. Olay 5'inde 1.42 sularında gerçekleşiyor.
Önce kapıyı falan yokluyorlar. Daha sonradan içeriye giriyorlar. İlk önce böyle mağazadan alışveriş yapar gibi deneme, çıkarma olayı gerçekleşiyor. Ben de sadece ihtiyaçları vardır diye düşündüm. Yani çok da önemsemedim açıkçası. Kamera ilerledikçe artık malları artık yumak yumak aldıklarını görünce üzüldük tabii ki. Bu olayı da fark etmemizi sağlayan sabah 9.30'da burada esnaf komşumuz kapıyı aralık görünce içeri giriyor. Ortalığın dağınık olduğunu görünce haber veriyor. Daha sonra tabii ki polise falan haber verdik. Geldiler sağ olsunlar, olay yeri inceleme. Parmak izleri falan alındı. Onun dışında zararımız tahminim kadarıyla bir 300-350 bin civarı oldu ürün olarak. Tabii bunun yanında bilgisayarımız falan da gitti. Değerli kıymetli eşyalarımız vardı burada. Saatimiz, gözlüklerimiz, satışta olan ürünlerimiz yine gözlük, kemer, deri. Bu tarz ürünler de gitti. Tahminim kadarıyla bir 400 bine yakın kaybımız oldu. Bir de tabii ki programımızın içinde, yani mağazacılık sistemimizin içinde tanıdığımız insanlara vermiş olduğumuz veresiyelerimiz vardı. Tabii sistem gidince bunlar da otomatikmen gitmiş oldu. Kaybımız fazla. Emniyet güçlerimizin sizin aracılığınızla da gerekeni yapacağına inanıyorum. Bu konuda hassas davranmalarını istiyorum. Çünkü gerçekten insanlar kolay kazanmıyor rızıklarını. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. İnşallah böyle olayların tekrarı yaşanmaz. Yani öncelikle tabii geliyorlar mağazadan alışveriş yapar gibi deniyorlar, çıkarıyorlar, pantolonları üzerine tutuyorlar, tişörtleri giyiyorlar. Hatta giyilmiş ürün de çok fazlaydı. O şekil yani bayağı bir mağazadan alışveriş modunda ve çok firi ve rahatlar. Yani o beni hatta tedirgin etti. Çünkü direkt hırsız olsaydı bu kadar rahat olmayacağını düşünüyorum. Neydiler, neyin nesiydiler anlayamadık yani açıkçası.
Vitrindeki gözlüklere kadar alıyorlar, mankenlerin gözlükleri.